Yangın söndürme.
Kapat abi, kapat.
Soğusun abi, soğusun.
Kapat bu hindi gelir zaten.
Geliyor şeyde hindi gelir.
Dedim, bu dedim ne yapmış benim bu dedim ya kaloriferi hava değil.
Yangın, ben Kösten'de süt aldım. Kooperatifin sütünden a- e, Aşkın'ın sütünü aldım. Çıka çıktım. Giderken sabah giderken hiçbir şey yoktu yolda. Aynı yoldan geçtim. Dönüşte yangın alevlenmiş. Yol kenarındaki çırpılardan çamlara tutuşmuş. Baktım yapacak bir şey yok. Dalla söndürmeye çalıştım. Olmadı. Ben de e, süt su motorunu çıkardım. Tanktaki sütü sütle söndürmeye çalışırken vatandaşlar geldi. Sağ olsunlar, onlar da yardımcı oldular. Ve yangını söndürdük. İşte sütle söndürmek zorunda kaldık. Olan biten sütü orada harcadık. Ondan sonra ekip ve jandarmalar gelene kadar biz elimizden geleni yaptık. Vatandaşlık görevimizi yaptık. Ee, ekip geldi, itfaiyecilere teslim ettim. Ondan sonra jandarmaya sordum. Benlik bir şey var mı dedim. Yok dedi. O zaman ben gidiyorum dedim. Süt toplayacağım dedim. Tamam dediler. Ve oradan çıktım ve ayrıldım. Vat, vatanımız için normal bir şey yani.